Bir melek var içimde, saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen. Şeytan var içimde, azgın bir biçimde, önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne.
Allah Allah, nerede bu ya?
Pardon, bakar mısınız? Ben görme engelliyim de sevgilimle ilk buluşmamız. Buralarda böyle bir kızı gördünüz mü acaba?
Hayır, buralarda hiç böyle birini görmedim. İyi günler size.
Esmer çaviter
Bana gaye deme.
Ya aşkım.
Bana aşkım da deme.
Ya bir tane.
Bana bir tane de deme.
Ne diyeyim, tosunu mu diyeyim? Bu sefer yemezler.
İlle de aşk, ille ille ille.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
23 Nisan Çocuk Bayramı'nı bize armağan ettiğin için teşekkürler atam.
Cumhuriyeti siz çocuklara armağan ediyorum.
Hayırdır ya? Hayır. Da yeni yıkamıştım, dolabıma koyayım.
Sen salak mısın ya da gerizekalı mısın?
Ne oldu?
Sen niye benim arkadaşlarıma yazıyorsun?
Kime yazmışım ki?
Fatih'e.
Ya sevgili olduğumuz için kıskanıyorum sadece.
Sevgilim mi?
Ne?
Sen bunu düşünecek kadar akıllı mıydın? Seni ise kullandım. Paranı kullandım. Hem düşünebiliyor musun senin gibi bir ezikle beni?
Çiçek.
Bitti Melih. Her şey bitti.
Sen hiç görmedin.
Melih'le işimiz bitti aşkım, artık seninle.
Oh be. Kurtuldun kızım o salaktan.
Sıla kalk, gidiyoruz.
Ya bırak. Nereye götürüyorsun beni?
Sen nerede birader?
Lan caz yapma. Yürü lan sen de. Gel gel gel. Bak bak git yanına git.
Ölmüş ölmüş, ben de bunun için mi getirdin?
Sıla. Özür dilerim.
Omzumdaki siyah ip mi şu mu? Neye benziyor acaba? Pardon. Ha şey, düşmanlardan koruyucu. <laughs> Ne yani bu? Aa, bilmiyorsan.